Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere 25. günde 5 milyon oldum. Bunu nasıl yaptım? Ondan ufak, kısa, özet bir şekilde hani 25 günün her yaptığım şeyini anlatamayacağım için yaptığım önemli şeyleri sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle diyeceksiniz ki para mı yatırdım? Yatırdım ama ben Minamoto'ya yatırdım. Yani bu da bana güç vermiyor baktığınız zaman. Bir miktar komutan gücü veriyor ama o değil asıl mesele. Asıl mesele arkadaşlar burada biz arkadaşlar farm açtık. Kutsal aldık, sunak aldık, geldik bir daha sunak aldık falan derken bu kutsalları, sunakları, birlik hediyelerinden gelen hızları değerlendirmek de önemli. Biz ne yaptık? Yani ben ne yaptım? Geldim, farm hesaplarımı açtım. Öncelikle bunlardan bahsedeyim sizlere. Yani farm hesaplarım var. 4 tane farm hesabım var. Bir de kendi hesabım. 5 tane hesapla ben farm yapıyorum. Gelen hızları hala da bitiremedim. Onu da söyleyeyim. Kaynağı görüyorsunuz. Berbat durumdayız. Kaynak yetişmiyor. Yani hızım çok az kaldı ama hala da kaynağı bitirmiş değilim. Zaten sleep videosunda ben her zaman diyordum. Kaynağınız yetmeyecek. Hızınız bitmeyecek. Kaynağınız yetersiz kalacak. Yani farm açmazsanız kaynak yetiştiremeyeceksiniz demiştim. Onun dışında arkadaşlar ben geldim burada ne yaptım? Direkt T5'e gitmedim. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Direkt T5'e gitmedim. İlk başta ekonomi bölümünden matematik, mühendislik yaptım. Sonra burası beni zorlayınca çok da önemsemedim. Geçtim, güçlenmeye devam ettim. Ama ilk bu ikisini 9 yaptım yani. 10 da yapmam gerekiyordu. Eğer siz baştan başlarsanız size tavsiyem siz 10 yapın. Ben burada ufak bir hata yaptım. Benim için çok önemli değildi. Devam ettim. Arkadaşlar ben paket olarak dediğim gibi sadece bir tane kralın taç giyimi aldım. Gördüğünüz gibi ikinci paketi duruyor. Onun dışında güç için herhangi bir paket almadım. Şöyle VIP'den göstereyim sizlere. 8. paketi almadım. 7'yi aldım. 6, 5, 4'ü almadım. 3, 2, 1, geri kalanlarını aldım. Yani şuradan 7'ye kadar olması lazım. 7'ye kadar sadece 4'ü almadım. Onun dışında bir iki kere günlük özel tekliften Chao için bu paketlerden aldım birkaç sefer. Onun dışında gelip şuralardan, buralardan görüyorsunuz ilk paketler duruyor olduğu gibi. Şöyle kaydıralım. Herhangi bir paket almadım. Ben büyüme sermayesi aldım.
Tedarik deposu almadım. Yani yaptığım şeyleri söylüyorum. Eğer ki size bir ilham olacaksa en azından belki bir ilham olur. Bu şekilde oynarım derseniz diye. Görüyorsunuz paketlere dokunmadım. Kaynak hiç almadım. Buradan herhangi bir tedarik almadım. Büyüme sermayesini aldım. Onun dışında buradan birkaç kere Chao paketini aldım. Buradan herhangi bir şeye dokunmadım. Görüyorsunuz hepsi 5 dolarda. Yani ilk paketlerinde. Onun dışında burada Kralın Taç Giyme sadece bir paketini, ilk paketini 150 TL'lik paketini çektim. Onun dışında ben dokunmadım. Bunu da buraya kadar ben Chao paketiyle falan getirdim. Bundan önceki güzel hızlar veriyordu. Chao ile alayım dedim en azından. Hani hız için, kaynak için paket çekmemiş olayım. En azından komutan olarak biraz iyi olsun dedim. Şimdi arkadaşlar, onun dışında ben ne yaptım? Sürekli gardiyan kestim. Gördüğünüz gibi hani komutanlarım çok çok iyi 25 güne göre. Hemen şu doğrulamayı yapalım. Yani 25 günde bu komutanları bu hale getirmek hani takdir edersiniz ki yata yata olmuyor. Ben günlük hemen hemen her gün gittim gardiyan kestim. Yani 25 günden belki 5 günde kaçırmışımdır. Günlük en az bir kere 25 20 gün, 25 günün 20 günü her gün en az bir kere gidip gardiyan kestim. Onun dışında Santuz'umuzu fulllemek üzereyiz. Minamoto'yu zaten çektiğim paketlerle 5-5-1-2 yaptım. Onun dışında bir parayla işimiz yok. Ufak bir Minamoto yapalım dedik. En azından eğlenelim diye. Komutana değer yani. Ben her zaman söylüyorum. Komutan paketi ya da komutan alacaksanız değer. Ama güç için gerek yok. Mesela atıyorum 30 günde 5 milyon olacaksan var 25 günde 40 günde 50 günde ol ama komutanına git para yatır. Komutanın iyi olsun. Yani sen o gücü her türlü zamana bırakarak bir şekilde geleceksin. Bir 10 gün 20 gün geriden gelirsin ama gelirsin. Peki sen bu komutanı almak yerine gidip o kaynağı aldığında sen bu komutanı paran kalmadığında ya da para basmayı bıraktığında şu komutanı ya da işte Martel'i komutan paketleri almazsan, atıyorum Martel'i basmazsınız da Alex olsun işte YSG olsun, bunlar da kasmayız aslında. Güzel bir komutan düşünün. Atıyorum Kubing. Kubing kasacaksın. Sen paket almadan Kubing'i kolay kolay fullleyebilir misin? Fullleyemezsin. Sıkıntılı bir durum. VIP fulllemezsin. Kafa alabilir misin? Alamazsın. Çok geç almaya başlarsın. O da seni istediğin komutanı zamanında fulllemeni sağlamaz. Biz direkt elmasa yönelik ve komutanlara yönelik oynuyoruz. Para basmadım elmas için. Bir tek büyüme sermayesi aldım.
Ve elmaslarımı VIP'ye basıyorum. Benim 23 level olduğunda şöyle göstereyim. Büyüme sermayesinden bana 17K cevher gelecek. 33 de burada var. 40, 60 yapar. 60 bana ne kadar lazım? 74 küsür. 60, 14K cevher daha ben biriktirdiğimde VIP 10'um. VIP 10'da da bilmeyenler için göstereyim. Günlük bir efsanevi komutan heykeli gelir. Bu da ayda 30 kafa yapar işte. 3 ayda 90 kafa yapar. O 3 ay süresince biz 12'ye falan gidersek 2 kafa almaya başlayacağız. 14'e ne kadar erken gidersek 3 kafa 3 kafa almamız önemli. O zaman hedeflediğimiz komutan için önceden çok güzel bir şekilde hazırlanacağız. Kafalarımızı biriktireceğiz. Komutan geldiğinde de ya fullleyeceğiz ya da fulllemeye yakın olacağız yani. Onun için komutan önemli. Ben her zaman tavsiye verirken hani para yatıracak insanlara diyorum ki hani komutana yönelik yatırım yapabilirsin. Ama güç için bence gereksiz. Hani ufak miktarlara bir şey diye demiyoruz ama büyük miktarlar güç için eğer bütçeniz çok sağlam değilse gereksiz. Ha, balinasınızdır, Yunus'sunuzdur, Kraken'sinizdir, onlara bir şey demiyorum. Ama mesela bir 2000 lira basacaksan, 3000 lira basacaksan, hatta 10.000 liraya kadar para basacaksan götürüp güce basma kardeşim. Git komutan kas, cevher alacağın şeyleri al. İşte ne bileyim bu tür şeyleri yap. Ama gidip ben direkt işte ilk 30 günde 10 milyon olayım diye uğraşma. 10 milyon olursun, param biter ve o kale boş bir kale olur. Onun içinde sağlam komutan olmadığı sürece boş bir kaleyi istediğin kadar güçlendir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ben bu sistemde oynuyorum. Bu sistemde oynamaya devam edeceğim. Yapar mısınız bilmiyorum ama sizlere de tavsiyem bu yönde. Onun dışında Minamoto'yu toplamaya yolladık. Neyse zaten uyuyacağız. Geç saat şu an. Saat kaç? Çok da önemli değil hangisinin gittiği. Saat <laughs> 7'yi 40 geçiyor. Bu videoyu çektikten sonra uyumaya gideceğim muhtemelen. Onun için önemi yok. Onun dışında işte bu 25. gündeyiz. Onu göstereyim. Bu 26'ya UTC 3'ten sonra girdi. Normalde 25 gündür oynuyorum ben bu hesabı. Şu an sabah saatleri zaten. 25 günde 5 milyon olmak istiyorsanız bu verdiğim taktikleri, stratejileri daha önce anlattığım videolardan da izleyebilirsiniz.
25 milyon güce ben yaklaşık maksimum bastıysam 2000 lira basmışımdır. Onun dışında bir para basmadım. Güç için basmadım. Komutanımı kastım. Oyunumu oynadım. Farm hesaplarımla geliştirdim. Bir de sunak ödüllerini gayet iyi aldık. 19 tane sunak ödülü aldım. O da çok etkiliyor. 5-6 tane de slipte aldım. 19, 6 da oradan 25 sunak ödülü. O da kaç gün yapıyor derseniz her biri 2 günlük hızdan hesaplasak biraz daha fazla. Her biri 2 günlük hızdan 50 günlük hız ben sunaklardan aldım. Bu da çok etkiliyor tabii ki. Siz bunu yapabilir misiniz bilmiyorum. Ama imkansız değil. Biz yaptık demek ki oluyormuş diyebilirim. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar bu video. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenin. Abone olanlar sürekli videoları izlerken unutmayın. Hani yorum yapın. Destek olun. Videolar öne çıksın. Daha çok kişi görsün. Kanalımıza daha çok abone olsun. Daha çok görüntülememiz olsun. Biz de bu işi yaparken biraz daha böyle heveslenelim, şevklenelim yani. Onun için destek olmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz yorum, beğeni yapın. Abone olmayacaksanız da yorum yapın, beğeni atın. Bir şekilde destek olmaya çalışın. Ama ilk önceliğimiz abone arkadaşlar. Gerçekten abone çok zor oluyor. Sizlerden ricam abone olun yani. Abone gerçekten ücretsiz. Sizden herhangi bir şey götürmeyen bir işlem. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla sık boğaz etmeden videoyu kısa tutmak istiyorum. Hoşça kalın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.